Netanyahu öldürmeye devam ediyor. Bakın her gün yani savaşı ahlak, yani savaş kötü bir şey. Ve şu anda savaş var. Ama savaşın da bir ahlakı var. Olması gerek. Ama bu adam savaşı ahlaksızca yürütüyor ne yazık ki. Diyeceksiniz ki bu sefer ne oldu? Bu sefer dün biliyorsunuz çocukların kaldığı bir yeri bombalamıştı. Bu kez Beyrut'un merkezine bomba atıyor. Bomba atıyor. 22 kişi bu olayda hayatını kaybetti. İçinde çocuklar da var, kadınlar da var. 117 kişi yaralandı. Biliyorsunuz Netanyahu'nun BM ile de arası yok. BM Başkanı ile de arası kötü. Çünkü BM Başkanı İsrail'i eleştiriyor. Ama BM'de hiçbir şey yapamıyor. Çünkü bugün NATO dediğimiz şey, BM dediğimiz şey hep Amerika'nın kontrolü altında. Yani büyük devletlerin güdümünde. Şimdi burada BM'nin şeyini vurdu ya. BM'nin merkezini vurdu. Lübnan'da, yanlış duymadınız. Lübnan'da BM'nin merkezini vurdu. Ya bu kadar ahlaksızca bir savaş sürdürülebilir mi? Ve o yüzden zaten durmak bilmiyor ki adam. Dünya ayağa kalkmıyor. Okul vuruyor, dünya ayağa kalkmıyor. Hastane vuruyor, dünya ayağa kalkmıyor. İbadethane vuruyor, dünya ayağa kalkmıyor. BM'nin merkezini vuruyor, dünya ayağa kalkmıyor. Yani her yeri vurabilir bundan sonra. Çünkü arkasında Amerika'sı var. Amerika ile birlikte bu işi götürüyorlar. Güçlü de yok karşılarında. Yani böyle hadi diyeceksiniz ki tamam Rusya var. Rusya kendi çapında. Hadi Çin var. Çin benim meselem değil diyor. Ancak zararı bana dokunduğu anda ben devreye girerim diyor. Bölge ülkeleri aslında burada ayağa kalkması gerekiyor. Türkiye'nin, İran'ın, Mısır'ın, ama onlarda da hiçbir güç olmadığını görüyoruz. Biz de dahil olmak üzere. Şimdi bakıyorsunuz Gazze'yi, bakın Gazze'yi karadan girdi, sildi, süpürdü. Orada bir bataklığın içerisinde o. Ve aslında bitirdiğini zannediyor da belki uzun yıllar orada bu olaylar bitmeyecek, öldürmeler bitmeyecek, bombalamalar bitmeyecek, suikastlar bitmeyecek. Yani o bataklıktan çıkması mümkün görünmüyor. Kendi ülkesi sınırları içerisinde Hayfa'da, Tel Aviv'de, orada da insanların, İsrailli yurttaşların güven içerisinde olacağını mı zannediyorsunuz? İnsanlar yolda silahlarla yürüyormuş. Böyle bir ülkeye kim gider, kim kalır, kim turist olarak gezmeyi, görmeye gider? Hiç kimse gitmez. Kendileri de güvende hissetmiyorlar kendilerini. Her an böyle tetikte hepsi. Yani şimdi Gazze'ye karadan girdi. Beyrut'a hem havadan vuruyor, hem havadan vuruyor Beyrut'u, hem karadan vuruyor, hem denizden vuruyor Beyrut'u. Şimdi Beyrut'ta dün Hediye ile konuşuyoruz, bizim VAO'nun oradaki muhabiri Sözcü Haber'de. Ya dedim sen kendini nasıl koruyacaksın Hediye? Dedi ki hiçbir planım yok. Çünkü burada dedi ne yemek stoğu var ne ilaç stoğu var. Burada da Allah'a emanet yaşıyor herkes. Bir kara operasyonu olsa direnebilecek Lübnan gücü bile yok dedi. Ve umarım dedi karadan girmez. Ama dün bakıyorsunuz Beyrut'un merkezini bombalıyor. Yayın yaptığımız yerlere yakın yerleri bombalıyor yani.
Şimdi burada bir de sonraki hedefe bakmak gerekiyor. Şimdi burada yürüdüğünde gittiğinde, Lübnan'ı da silip süpürdüğünde veya büyük bir bölümünü etkisiz hale getirdiğinde gözünü nereye dikecek biliyor musunuz? En yakın sınırdaki komşusuna, Suriye'ye. Suriye'de Golan Tepelerine. Dedi dersiniz. Yani bugün eğer yabancı neşriyatı da okuyorsanız, izliyorsanız bölgeyle ilgili önemli tespitlere sahip siyaset bilimcileri okuyabiliyorsanız, okuma imkanınız varsa ve seviyorsanız okumayı, bundan sonraki hedefin kara operasyonu olarak, İran değil tabii ki, arada mesafe çok fazla. Kara yapamazsın oraya. Ama kara operasyonu olarak Golan'ı da kendi toprakları içerisinde bugün Suriye'nin kontrolü altında olan Golan Tepelerini de alması muhtemel. <laughs> Yani hiç kimse bir şey değil. Karşısında duramıyor. Geçen gün Sarkis'le bağlanıyorum Suriye'de. Dedi ki Suriye'nin ordusu yok ki. Yani karşısında direnemez. Mümkün değil. Şam'dan bağlandık. Herkes her şeyi biliyor. İsrail her şeyi biliyor. Ülkelerin durumlarını biliyor. Evet, diğer ülkeler de İsrail'in durumlarını biliyor tabii. Her yere saldırıyor İsrail. Evet Ünal. Her yere saldırıyor. Ama neden saldırıyor? Çünkü bölgenin bir kere istikrarı yok. Bölge bir kere savaş ortamında, ülkeler parçalanmış. Amerika Birleşik Devletleri yıllar evvelinden gelmiş, Irak'ı parçalamış, Suriye'yi istikrarsızlaştırmış, ne bileyim Irak'ı istikrarsızlaştırmış. Diğer taraftan İran'a işte istikrarsızlaştırmaya çalışıyor. Sana dost gibi görünüyor, müttefik gibi görünüyor ama altında terör örgütünü besliyor, ediyor. Diğer istihbarat örgütleriyle birlikte içinde Mossad da vardır bunun. Yani bölge istikrarsız bir şekilde gelişmiş. Yani diğer taraftan Suudi Arabistan'ı parasal anlamda veya başka bir şekilde onun bazı kusurlarını kapatarak kendi yanına çekmiş. Birleşik Arap Emirlikleri zaten o kendi havasında bir ülke. O ticaretle büyümeye çalışan. Katar aynı şekilde. Birazdan Katar'la da ilgili bir haber var. Her şeyimiz satılıyor. O kadar güvenliksiz bir ülke oldu ki her şeyimiz satılıyor aslında. Gerçek savaş oyunu seviyor Netanyahu ve Netanyahu çok kendisi için yayılmacı politikaları için çok uygun bir ortam buldu esasında. Ve bugün geldiğimiz noktada baksana İran'da Pehlevi'nin oğlu, devrik liderin oğlu mesaj göndermeye başladı. Eğer dedi İran'da bir demokratikleşme süreci olacaksa ben o hükümetin başına geçerim dedi. Siz bunu Amerika'dan ve İsrail'den dirsek teması olmadan söylediğini mi zannediyorsunuz? O Rıza Pehlevi'nin oğlu bugün Amerika ile de İsrail'le de diyalog halinde ve eğer büyük bir ihtimalle de İsrail'in ve Amerika'nın yapacağı bir iç huzursuzluk çıkartmak İran'da. O rejimi desteklersiniz, desteklemezsiniz. Desteklemediğim bir rejimden, Molla rejiminden bahsediyoruz. Biz de rejimini yıllarca ithal etmeye, ihraç etmeye çalışmış bir ülkeden bahsediyoruz İran'da.
Tabii burada İran'ın halkının ne isteyeceği önemli. İç karışıklıklara karşı dün mesela İran'dan bağladığım gazeteci arkadaşım da iç karışıklık çıkartmak isteyecektir diyor. Ve böyle bu iddianın da doğru olduğunu söylüyor. Yani Pehlevi'nin oğlunun evet olası bir devrim olacak olsa buna devrim denir, başa gelebileceğini de satır aralarında yineledi. Yani bunu yıkılmaması için oradaki Molla rejimi de gayret sarf ediyor. Katılırsın, katılmazsın, seversin, sevmezsin Molla rejimini. Ama Netanyahu'nun hem Lübnan'a hem de İran'a gönderdiği mesaj net. Amerika Birleşik Devletleri. Adam diyor ki bölgenin kralı benim artık. Ya İran'a 9 milyonluk ülkenin lideri diyor ki Netanyahu, İran'a özgürlük götüreceğim diyor. Az dayanın, İran'a özgürlük götüreceğim. Lübnan'a diyor özgürlük getireceğim, sizi temizleyeceğim bunlardan diyor. Baksana 9 milyonluk ülke diyor bunu. Ve istediği gibi de bayrak sallayabiliyor bu bölgede, Orta Doğu'da. Zemin oluşmuş, Netanyahu da bunu kullanıyor. Hepsi aynen öyle, katılıyorum. Bir de istihbaratı da iyi çalışıyor. Yani Mossad, CIA ile birlikte bu bölgede iyi çalıştığını da söyleyebiliriz. Zaten önümüzdeki örnekler böyle. İşte reisinin öldürülmesi, onu açıklamadılar ama büyük bir ihtimalle o da öyle gitti. Efendime söyleyeyim, Haniye'nin öldürülmesi İran'da, Nasrallah'ın öldürülmesi, ne bileyim çağrı cihazlarının patlatılması edilmesi. Bunların hepsi istihbaratının nokta atışı vuruşlar, istihbaratın nasıl çalıştığını gösteriyor. Bugün de baktığımızda Netanyahu İran konusunda anlaşmış ABD ile. Diyor ki savaşın kapsamı konusunda, müdahalenin kapsamı konusunda diyor birbirimize çok yakınız diyor. O da eli kulağında ama nasıl olacağını bilmiyoruz. Bilemiyoruz nasıl olacağını. Onu olduğunda göreceğiz ve canlı yayınla biz yine savaşı sizlere ne yazık ki izletmeye devam edeceğiz. Peki geldik günün sorusunu ben bir kez daha hatırlatayım sizlere. Günün sorusu bugün Amberin Zaman'ın haberi vardı. Kaynaklara dayandırıyor ve Öcalan'ın Kandil'e mesaj gönderdiğini söylüyor. Ona değineceğim. Öcalan'ın Kandil'e silahları bırakın mesajı gönderdiği iddia edildi. Yeni çözüm sürecine bakış açınız ne olurdu diye bir soru sordum. Hem bunu X'te cevaplayabilirsiniz hem de YouTube'da cevaplayabilirsiniz. Bu haber boşuna yazılmış, boşuna çıkartılmış bir haber değil. Onu bir kez daha söyleyeyim. Yani sistematik bir şekilde toplum bir şeye alıştırılmaya çalışılıyor. Haber geldiğinde de bu konudaki düşünceniz nedir? Katılır mısınız, katılmaz mısınız? Bunu da bilmek isterim açıkçası.